Demek okulda küresel ısınmaya karşı kampanya başlattınız ha? Aferin size çocuklar.
Ay Ekrem'cim yani sen de bir tuhafsın. Ne yapsalar bu çocuklar aferin diye şakşakçılar gibi alkışlıyorsun yani. Bunların yaptığı kampanyadan ne olacak Allah aşkına? Çocuk işte.
Öyle deme Aslı'cığım. Küresel ısınma çok ciddi bir tehdit dünya için.
Hmm. Ay, amcaları değil misin işte aynı kafadan aynı al birini vur ötekine.
Bebek bekleyen biri olarak sizin bu konuda daha hassas olmanız lazım Aslı Hanım.
Öyle mi? Ay ne çok biliyorsun sen öyle. Yani <laughs> samimiyetten öyle söylüyorum. Ne diyecek canım karnımdaki çocuk? Ay dışarısı küresel olarak çok fena ısınmış. Doğmayayım ben mi diyecek. <laughs> Hiç güleceğim yoktu Ekrem.
Ekrem amca, evdeki ampulleri düşük enerjili ampullerle değiştirelim mi?
Ya, evet amcacığım, bu ampuller gereksiz yere ısı yayıyor.
E o zaman biz de üstümüze düşeni yapalım değil mi çocuklar?
Evet.
Ee, yapalım tabii, yapalım değil mi? Yani şu kristal avizedeki ampulleri çıkartalım yerine e, floresan lamba takalım değil mi? Bembeyaz ışık ne güzel olur. <laughs> Ay Ekrem'ciğim inanamıyorum sana. Köyden geldiler, saray gibi evimizi köy damına çevirmeye çalışıyorlar. Farkında değil misin?
Aman boş ver Aslı. Bunlar kendileri çalıyor, kendileri dinliyor. Kimsenin bunlarla ilgilendiği yok. Asıl ilgi çeken bizim kampanyamız.
Siz de mi kampanya yaptınız Kıvılcım?
E, herhalde hayatım. Sen bu yeğenlerin olacak üç veletle uğraşmaktan kızımızın ne yaptığıyla hiç ilgilenmiyorsun ki canım. Bizim kızımız da arkadaşlarıyla beraber okul arazisinde e, şey sahası yapmak için e, bir kampanya düzenliyor. Ne sahasıydı kızım o?
Golf sahası.
Hah, golf, golf sahası. Ay ne kadar asil çocuk görüyorsun değil mi? Böyle asil şeylerle uğraşıyor. Golf, zengin sporu. <laughs>
Ama o sahanın yapılması için bir sürü ağaç kesilmesi gerekiyor.
E ne var canım? Kesilsin. E, kesilen ağaçlar da fakire fukaraya yakacak olarak dağıtılır. Hem sevap değil mi canım?
Alo, iyi akşamlar.
Ozan!
Rahatsız ediyorum, kusura bakma ama.
Ay canım ne rahatsızlığı söyle.
Ee, şey, Selin evde mi?
E, haberlere çıktı ya, tebrik edecektim.
Burada Selin diye biri yok tamam mı? Çok yanlış bir numara çevirmişsin, çok yanlış.
Tutma ay katılıp gidecek bir gün bu çocuk böyle. Yapma!
Ne işte Kıvılcım, nefesini böyle tutarsan atmosfere daha az karbondioksit gider. <laughs>